Ne diyor Arif Nihat Asya? Şehitler tepesi boş değil. Biri var. Bekliyor. Ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli. Tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye. Destanını yapmış. Kasideye kanmış. Bir el ki ahiretten uzanmış. Edeple gelip birer birer öpsün diye fanileri. Öpelim temizse dudaklarımız. Fakat basmasın toprağa temiz değilse ayaklarımız. Rüzgarını kesmesin gövdeler sesinden. Yüksek çıkmasın nutuklar kasideler. Geri gitsin alkışlar geri. Geri gitsin ellerin yapma çiçekleri. Ona oğullardan, analardan dilekler yeter. Yazın sarı, kışın beyaz çiçekler yeter. Söyledi söyleyenler demin. Gel süngülü yiğit alkışlasınlar. Şimdi sen söyle söz senin. Şehitler tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destan öksüz, sükutu derin meçhul askerin. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye, yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye.